Dosso Dossi Academy, Sütlü Tatlı Yapımı Pratik Eğitimi. Yeterli miktarda süt, kaynamak üzere ocağa alınır. Üzerine uygun ölçüde şeker eklenir. Sütlacın pirinci kaynatılır. Süte katılacak nişasta, yumurta ve sütle karıştırılır. Süt kaynamaya başladığında pirinci eklenir ve karıştırmaya devam edilir. Kıvam alan nişasta bağlama amacıyla sütlaca eklenir ve karıştırmaya devam edilir. Kıvam alan sütlaç kaplara dökülmeye hazırdır. Sütlaç kaplara alınır. Tepsiye su koyulur. Sütlaç fırına verilir. Fırının ısısı ayarlanır. Sütlacımız hazır, afiyet olsun. Eğitime katılımınız için teşekkürler.